14-16 Mart 2025 vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
On peut être vraiment nous-mêmes qu'entre nous, non?
Balkondaki Kadınlar.
Tous les jours, il est à sa fenêtre. Sublime. Mystérieux.
Film, Marsilya'da geçen sıcak bir yaz gününde komşularını gözleyen üç ev arkadaşının hikayesini anlatıyor. Balkondaki Kadınlar ilk hafta sonunda 422 kişi tarafından tercih ediliyor.
Abinle en son ne zaman görüştün?
Hatırlayamadım komutanım.
Abin Kenan bir hafta önce bir üstüne saldırıp yaraladı. Abini kışlaya bizzat sen götüreceksin.
Komutanım, saygısızlık etmek istemem ama bir tutuklunun kendi ailesinden biri tarafından nakledilmesi uygunsuz olmaz mı?
Gecenin Kıyısı. Dünya prömiyerini Venedik'te gerçekleştiren film, Türkiye'nin politik açıdan çalkantılı bir dönemden geçtiği günlerde kardeşi Kenan'ı askeri mahkemeye teslim etmesi gereken Subay Sinan'ın hikayesini takip ediyor.
Komutanım, bu çalan sizin telefonunuz mu?
Benim değil.
Gecenin Kıyısı ilk hafta sonunda 679 kişi tarafından izlendi.
Ben senin niye burada olduğunu gayet iyi biliyorum.
Arabayı durdur dedim. Buradakilerin kimin tarafında olduğunu nereden biliyoruz?
Hayırdır yüzbaşım, bir sorun mu var?
What's wrong, big bro? Are you missing Mom again?
As if, Bram.
I had a dream last night that she came back to us.
Ayı Kardeşler, Kahramanlar Takımı.
She's been gone for years. We're just fine without her.
Briar, that looks just like Mom's stone.
Amber? Bears? <gasps> You must be Mama Bear's cubs.
Briel ve Bramble'ın genç yaşta kaybettikleri anneleriyle ilgili gerçeğin peşine düşmesini anlatan film ilk hafta sonunda 6610 kişiyi salonlara çekiyor.
Quick!
It's just like back in my dream.
Where have you been all this time? Do you know what we went through when you left?
My deepest regret forever is leaving you both. I tried to be a good mother. Please, forgive me.
My baby! Let Him go!
Baby, I won't let anything hurt you.
Leave her be! Take this! I'm not a child. This time, I'll protect you!
Anne, bundan sonra sana Selma bakacak.
Sir Ayet 4. Film Murat'ın hasta annesinin bakıcılığını yapmaya başlayan Selma'nın başından geçen olayları konu ediniyor. Gökhan Arı yönetmenliğindeki film ilk hafta sonunda 7704 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Kudüs'te bir şeyler oluyor. Ethan ve adamları yetimhanenin peşine düşmüş.
Ömer Dede şu anda giriş yaptı.
Lanet Türkler! Her şeye burnunuzu sokuyorsunuz.
Biz Türkler diyorum. Esir edilmeyi hiç sevmeyiz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Sır Kudüs Macerası.
Kral birinci Hüdü dedemin dedesinin dedesidir. Süleyman peygamberin de yoldaşıdır.
Kudüs'te aranan bir sırrının hikayesini ele alan Sır Kudüs Macerası ilk hafta sonunda 9760 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
İhtiyar kuş, biz elden ayaktan düştük, sen hiç yaşlanmamışsın.